İyi günler, benim adım Aras. Bugün size Dalin'le Kendin Yap projesinde dolu bir dalin şişesini böyle güzel, yaratıcı ve eğlenceli bir şekilde renklendirip kullanabilirsiniz. Bunu yapacağız. Şimdi hemen başlayalım. Çocuklarınız makası kullanırken biraz dikkatli olmalı. O yüzden makası kullanırken yanlarında durun. Belki makas keskin olduğu için dikkat etmeliler. Şimdi ben bir parça kestim. Hemen böyle. Bu kısımda çocuklar zorlanabilir. O yüzden burasını böyle bu beyaz kısmını böyle kıvırabilirsiniz. Hem çocuğun el becerisi gelişir bu şekilde hem de ona böyle kolaylık sağlamış olursunuz ve hem kendi yapmış gibi hisseder ve mutlu olur. Ben kendi dalin şişemi böyle yaptım. Sizin çocuklarınız da dalin şişelerini istedikleri gibi yapabilir ve artık bu dalin şişesini kullanabilirler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.